Merhaba gençler, ben Sadık Karakuş, Fen Bilimleri Öğretmeni, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sekizinci sınıf dördüncü ünite madde ve endüstriden asitler bazları işleyeceğiz beraber. Gençler, kanalıma da abone olursanız sevinirim. Ayrıyeten videonun altına video ödülledikten sonra bu kısımla alakalı asitler bazlarla ilgili kafanıza takılan bir soru olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Müsait olduğumda cevaplandıracağım. Başlayalım. Evet gençler, asitler bazlar deyince şöyle biz şuraya bir asit yazalım. Baz. Biz maddeleri ayırt ederken arkadaşlar kullandığımız yöntemlerden birisi de asit bazlar olarak da maddeleri ayırt edebiliyoruz. Asit deyince bir maddeyi sıvının içerisine suya attığımız zaman eğer H artı iyonları oluşturuyorsa, yazamadım, H artı iyonları oluşturuyorsa bu madde nedir? Asittir diyeceğiz. Suya attığımız zaman eğer O H eksi yani hidroksi iyonu oluşturuyorsa bu ne diyeceğiz? Baz diyeceğiz. Kısaca biz asit ve bazı bu şekilde birbirinden ayırt edebiliriz ya da tanımlayabiliriz. Tekrar edeyim. Eğer H artı iyonu oluşturuyorsa suya atıldığında asit, O H eksi iyonu oluşturuyorsa biz buna ne diyoruz? Baz diyeceğiz bu maddeye. Peki hocam şöyle bir kabımız olsun. Şöyle kabımız olsun. Hocam ben bu burası su olsun, su dolu olsun. Ben bunun içine bir madde attım. Diyelim ki A maddesi. Ee, H da H artı da oluşmadı. O H eksi de oluşmadı diyelim ki. E bu madde o zaman ne olacak? Asit demeyeceğiz, bazit de demeyeceğiz. Ne diyeceğiz? Bu maddeye ne diyeceğiz? Biz nötr diyeceğiz. Yani her madde illa asit ya da illa baz olmak zorunda değil. Aklınızda bulunsun. Şimdi günlük hayatımızda ya da hani sekizinci sınıf itibariyle bilmemiz gereken bazı asit baz maddelerine bir bakalım. Hidroklorik asit, hidroklorik asit H C L olarak hani yazılır. Bilimsel yazılışı bu. Suya atıldığı zaman bakın H artı oluşturmuş, klor eksi oluşturmuş. Nitrik asit, gençler bu arada bunları ezberlerseniz, bunları bilirseniz sorularda sizin için kolaylık sağlayacaktır. Nitrik asit H N O üç, bakın gene suya atıldığında H artı oluşturmuş. Sülfürik asit, hatta bazı öğrenciler ne der? Hasan iki, Süper Osman dört. Bazıları da başka bir şey diyor tabi. Orayı karıştırmayalım. Sülfürik asit H iki S O dört, bakın H artı oluşturmuş. Buradaki iki ya da sayı olmaması, rakam olmaması çok önemli değil gençler. Yani H artı olsun, bizim için önemli olan o. Karbonik asit, pardon, hidro, hidro, hidroklorik asit arkadaşlar, pardon, hidroflorik asit H F olarak gösteriliyor. Gene H artı iyonu. Karbonik asit H iki C O üç, bakın gene H oluşturuyor. Fosforik asit bakın gene H artı oluşturuyor. Özellikle gençler şu üçünü bilirseniz iyi olur. Bu genelde sorularda karşınıza ne yapacaktır? Çıkacaktır.
Bunlar da bazlar. Bakın e, hocam baz olduğunu nereden anladık? Şundan anladık. Bak bunlar da O H iyonu oluşturuyor. O H eksi, O H eksi, O H eksi, O H eksi, O H. Bakın burada üç tane O H oluşturmuş. Burada iki tane, burada iki tane, burada bir tane fark etmez. O H eksi iyonu oluşturması bizim için önemli olan. Sodyum hidroksit, gene bunu iyi bilmeniz lazım. N A O H, potasyum hidroksit K O H, kalsiyum hidroksit C iki O H iki, magnezyum hidroksit, amonyak. Burada da arkadaşlar şunu bilmeniz lazım. Bakın amonyağa dikkat edin. Bunu zaten ezberlersiniz, sıkıntı yok da. Ee, şu e, amonyağa dikkat edin gençler. Neden hocam? Şimdi yapısına baktığımız zaman N H üç. E, genelde öğrenciler bunu karıştırıyor. N H üç içerisinde oksijen yok ki nasıl O H iyonu oluştursun diye akıllarına geliyor ve e, düşüyorlar. Dikkat edelim. H N O üç amonyak bu. Bunun diğer adı da zayıf baz. Suyla bakın H iki O suyla e, atıldığı zaman N H dört artı O H eksi oluşturuyor. Tekrar söylüyorum, buna, bu adı vatandaşa dikkat edin gençler. Şimdi bir de e, asit bazları birbirinden ayırt etmemiz için kullandığımız bazı maddeler var. Biz bu maddelere ne diyoruz? Belirteç diyoruz ya da ayraç diyoruz ya da indikatör diyoruz. Üçü de aynı şey. Belirteç, indikatör, ayraç. Üçü de aynı kavram aslında. Ne demek bu hocam? Şu demek. Şimdi diyelim ki elinizde bir tane e, kap var. Bu kabın içerisinde bir madde var. Ne olduğunu bilmiyorsunuz. Bu maddenin asit mi, baz mı olduğunu bilmiyorsunuz. Siz bu belirteçleri dediğimiz burada adı geçen belirteçleri e, kullandığınız zaman bu maddenin asit mi baz mı olduğunu ne yaparsınız? E, öğrenebilirsiniz. Mesela turnusol kağıdını, turnusol kağıdını diyelim ki buraya daldırdınız. Daldırdığınızda eğer kırmızı renk oluyorsa o zaman bu madde ne diyeceksiniz? Asittir diyeceksiniz. Daldırdık diyelim ki mavi mor oldu. O zaman ne diyeceğiz bu maddeye? Bazdır diyeceğiz. Başkaları da var. Yani başka indikatörler de var. Ayraçlar da var. Metil oranj, fenolftalein. Onlardaki renk değişimlerine bakalım. Gene kırmızı asitte. Bazda ise sarı. Fenolftalein'de ise gençler asitte renksiz. Yani buraya koyduğunuz zaman fenolftaleini bir renk değişimi söz konusu değil. Ama baz bir çözeltide attığınız zaman ne oluyor? Pembe renk oluyor. Günlük hayatta doğal meyve sebzeler içerisinde de gençler ne vardır? Bazı e, ayraç özelliği gösteren maddeler vardır ya da kullanılabilir. Nar, kırmızı lahana, çilek olarak kullanılabilir. Bakın mesela nar asitte pembe, kırmızı lahana gene pembe, çilek gene pembe ve bazlarda da arkadaşlar nar yeşil, kırmızı lahana yeşil, çilekte de açık yeşil renklerini verebiliyor. Yani bunlar da kullanılabilir e, maddeleri ayırt etmede.
Şimdi bir de bizim gençler şöyle bir cetvelimiz var. Bu, bu cetvelin adı pH cetveli. Bakın bu cetvel sıfır. Bakın burada şöyle e, sıfır, bak burası sıfır ile on dört aralığında değişiyor. sıfır on dört aralığı. Tam ortası gençler yedi. Bu yedi aralıkta nedir? Nötrdür. Şimdi e, yediden sıfıra doğru gittikçe ne olacak? Asitlik özelliği artacak. Yani bir madde, diyelim ki elimizde bir madde var. Diyelim ki X maddesi. Bunun pH'i denilmiş ki bize pH'i eşittir dört. Şimdi pH'i yedi ile sıfır aralığında olanlar asittir. yedi ile on dört arasında olanlar ise nedir? Bazdır. O zaman bu X maddesine biz ne diyeceğiz? Asittir diyeceğiz. pH metre bunun için kullanılıyor. Bazlarda da yediden on dörde doğru gittikçe bazlık özelliği ne yapacaktır? Artacaktır. Mesela on üç pH'i on üç ile diyelim ki dokuz olan birisini karşılaştırdığımız zaman bunun bazlık özelliği daha fazladır. Ya da asitlere gelelim. Diyelim ki turşuyu asitlik derecesi beş. Hatta bazen içiyoruz, sevenleriniz vardır. Ama hidroklorik asit nedir? bir ile iki. Hidroklorik asidi iç bakalım, içebiliyor musun? Direkt hastanelik olursun, Allah korusun. Yani kısaca tekrar özetliyorum. pH cetveli ya da pH metre bir maddenin asitlik bazlık derecesini ifade ediyor. sıfır yedi aralığındakiler asit, yedi on dört aralığındakiler baz olarak adlandırılıyor. Bazı maddeler de burada verilmiş, bunların pH değerleri verilmiş bizlere. Bunları ezberlemek zorunda değilsiniz gençler. Şimdi bir de sanayide kullandığımız bazı asit bazların e, piyasa adı ve sistematik adı var gençler. Onlara bir bakalım. Mesela bakın tuz ruhu. E, tuz ruhu formülü H C L, sistematik adı hidroklorik asit. Şimdi siz mesela markete gittiğiniz zaman diyelim ki büyükleriniz gönderdi. Siz e, oradaki amcaya bana hidroklorik asit ver demiyorsunuz. Tuz ruhu diyorsunuz. Çünkü piyasadaki adı, günlük yaşamdaki adı tuz ruhu. Ama sistematik adı, yani bilimsel anlamdaki adı hidroklorik asit. Formülü zaten, zaten H C L. Piyasadaki adı Zaça olan kimdir? Sülfürik asit H iki S O dört ya da Hasan iki Süper Osman dört olarak söylüyoruz. Piyasadaki adı kezzap olan nitrik asit de H N O üç. Bunlar nedir? Kuvvetli asitlerdir ve bunlar gençler tehlikelidir. Bakalım tuz ruhu nerede biliyorsunuz? Banyo, V C, tuvalet bunların temizliğinde vesaire kullanılır. Ancak eldivensiz dokunulması kesinlikle nedir? Ee, tehlikelidir gençler. E, Zaçağına bakalım. H iki S O dört boya sanayisinde, patlayıcılarda yapımında kullanılıyor. Kuvvetli bir asittir. E, kezzaba bakalım. Mermeri bile aşındırarak aşındıracak kadar kuvvetlidir. Bunlar da tehlikelidir. Şimdi hocam madem tehlikeli tuz ruhu niye kullanıyoruz? Bunlar gençler sulandırılarak, seyreltilerek kullanılıyor ve kullanılırken de banyo, tuvalet, V C bunların ne yapılması lazım? Havalandırılması lazım. Yani pencere, kapıyı kapatıp bunları kullanmak zehirleyebilir, tehlikelidir. Dikkat etmek lazım e, buna.
Şimdi bir de günlük hayatımızda bazı meyve sebzelerde de asitler, bazlar var. Mesela limonda, mesela e, turşuda, mesela bakın üzümde, mesela elmada, mesela bazı hayvanlarda da var. Formik asit, laktik asit mesela yoğurtta, ayranda, asitik asit. Bunlarda da nedir arkadaşlar? Gazlı içeceklerde mesela karbonik asit, reçelde mesela. Bunlarda da ne yapıyor? Asit var. Ama dediğim gibi pH değeri, Ee, şöyle tekrar geleyim. pH değeri gençler düşük olduğu için mesela az önce turşu suyunda olduğu gibi mesela bakın domatesde de var. Ama ne yapıyoruz? Yiyoruz. Bize dokunmuyor. pH değeri e, arkadaşlar bize zarar verecek derecede olmadığı için bunları ne yapıyoruz? Yiyebiliyoruz. Günlük hayatta evet şöyle asitler, e, asitler gençler bunlar aklınızda bulunsun. Bunları tabii ezberlerseniz iyi olur gençler. Şimdi bir de bazlara gelelim. Bazlarda, bazlar da günlük e, sanayide kullanım adı vesaire falan onları inceleyelim. Sönmüş kireç, sistematik adı, kals adı kalsiyum hidroksit, C O H iki. Potas kostik, K O H, potasyum arkadaşlar hidroksit piyasadaki adı. Bu nerede kullanılıyor? Deri üretiminde, gübre pil yapımında, deterjan, gübre, genelde gübre ve deterjanlarda kullanılıyor bunlar. Evet, süt kostik N A O H arkadaşlar endüstriye birçok kimyasal maddenin yapımında kullanılıyor. İpek, sabun, kaşık, tekstil, e, boya, deterjan endüstrisinde ne yapılıyor? Kullanılıyor diyeceğiz. Şimdi kısaca asit bazları karşılaştırmalı olarak bakalım. Asitler tatları ekşidir. Bazlar tatları acıdır. Sulu çözeltileri H artı, O H eksi, bunu bahsetmiştik. Sulu çözeltisi ikisi de elektrik akımı ne yapar? İletir. pH yediden küçük, pH yediden büyük. Mavi turnusol kağıdını kırmızı yapar asitler. Bazlar ne yapar? Mavi yapar. Metil oranj damlatınca kırmızı renk, metil oranj damlatınca sarı renk. Fenolftalein renksiz, burada ne yapıyordu? Pembe yapıyordu. Az önce görmüştük. Kuvvetli asitler yakıcıdır, parlayıcıdır, par, e, parçalayıcıdır. Üstümüze dökülürse tahriş eder, elbiselerimizi de zarar verebilir. Sulu çözeltileri ele kayganlık hissi verir. Kim? Bazlar. Mesela sabun arkadaşlar. Bazıları da tepkimeye girer, asitlerle tepkimeye girer. Bu ikisi arkadaşlar tepkimeye girerek bir asitle bazı tepkimeye koyarsanız ne olur sonucunda? Su artı tuz oluşur. Evet, aklınızda bulunsun. Bunun en güzel örneği tekrar söyleyelim. H C L artı N A O H. Mesela bu asit, bu baz ikisi birleşince ne oluyor? H iki O su oluşuyor. Bir de arkadaşlar N C L oluşuyor. Bildiğimiz yemek tuzu. Metallere, mermere arkadaşlar ne yapıyor? Aşındırıyor, zarar veriyor. Cam ve porselenlere ne yapıyor? Zarar veriyor. Ne demek bu hocam? Bu şu demek. Ee, siz bir asidi bir metal bir kapta ne yapamazsınız? Saklayamazsınız. Çünkü belli bir süre sonra aşındırdığı için delecektir ve akacaktır ve zarar verecektir.
Evet, şimdi bir de asit yağmurlarına geldik. Asit yağmurlarının oluşabilmesi için gençler bizim üç tane neye ihtiyacımız var? üç tane gaza ihtiyacımız var. Vatandaşa var. İhtiyacımız var. Bu üç tane vatandaşımız karbondioksit, kükürt dioksit, azot dioksit. Eğer bir ortamda bunlar fazla miktarda varsa, çok miktarda varsa ve orası esmiyorsa, rüzgar vesaire akımı çok fazla yoksa gençler ne olacaktır? Bunlar yağmur yağdığında, yağmur biliyorsunuz su. Bakın kükürt dioksit yağan yağmurla birleşip ne yapıyor? H iki S O dört. Bu az önce gördüğümüz neydi? Asitti, kuvvetli bir asit. Ee, azot dioksit suyla birleşince ne oluyor? N H üç, nitrik asit. Bu da kuvvetli bir asit. Karbondioksit arkadaşlar gene suyla birleşince karbonik asit oluşuyor. Tekrar söyleyelim. Bunların fazla, bunlar fazla olduğu zaman bir ortamda, mesela bakın burada fabrika bacalarından çok ciddi anlamda bunlar çıkıyor. Ee, fosil yakıtlar çok kullanıldığında bunlar aşırı miktarda oluşuyor o ortamda ve o ortamda asit yağmurları oluşuyor. Asit yağmuru da peki olunca ne oluyor? Arkadaşlar öncelikle nehirlere, e, konutlara, taşıtlara ne yapar? Aşındırdığı için, asit metalleri aşındırdığı için az önce gördük. Ne yapacaktır? Konutlara ne yapacaktır? Zarar verecektir. Mesela bakın burada ağaçlar mesela resmen ne yapmış arkadaşlar? Ciddi anada, manada zarar vermiş. Bakın denizde, nehirde o yaşayan balıkları ne yapmış? Öldürmüş. Bakın tarihi bir eser üstüne asit yağmur yağdığı zaman aşındırmış. Bakın arabanın üstüne yağdığı zaman metal olduğu için araba ne yapmış? Aşındırmış ve araba ne olmuş? Zarar görmüştür. Evet arkadaşlar, ben kısaca hızlıca asit bazları e, anlatmaya çalıştım. Faydası olmuştur inşallah. E, dediğim gibi sorunuz olursa videonun altındaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. E, müsait olduğumda cevaplandıracağım. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar. Kolay gelsin gençler.